<laughs> Merhaba arkadaşlar, Frekans TV'ye hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuya parmak basacağız. Halkın kahramanı olan AMD'ye dikkat çekeceğiz. Biliyorsunuz ki son kullanıcıya ulaşan parçalar çeşitli böyle evrelerden geçerek fiyat artışı sağlayarak karşımıza çıkmakta. Yer yer bunu satış kanalları da çok iyi kullanmakta, firmalar da kullanmakta. Yer yer bazı firmalar yurt dışında satış fiyatlarının aynısını ülkemize de getirmekte. Artık o tekelcilik zihniyetinden çıkıp aslında son kullanıcıyı düşünen mantaliteye çoğu markanın geçmesini çok istiyorum. Bu hususta Ryzen işlemci kanadında AMD uzun süredir beklediğimiz o çıkışı yaptı. FX serisindeki hayal kırıklığının ardından aslında Ryzen serisi hoşumuza giden ve çoğundan şunu duyuyorum hatta. Halkın kahramanı işte, fakirin dostu amd, <laughs> fakirin dostu amd diyorlar ve bir noktada haklılar çünkü bir işlemci 3000 TL verip video işlemek için bilgisayar toplamaya çalışıyorlar. 7000, 8000'e, 10.000'e mal etmeye çalışıyorlar ama AMD geliyor diyor ki işte Ryzen 7700 veriyorum sana, al her istediğini yap diyor. 4000 TL'ye kadar makine topla, 3500 TL'ye kadar inebiliyorsan in. Gerçi şu anki ekran kartı fiyatları da o imkansız da. Ama çok iyi yaptı yani. Kabul edelim, çok iyi yaptı. Intel mi AMD mi? Şu noktada AMD diyebiliyoruz. Çünkü Intel'in fiyat politikaları ve son kullanıcıya hitap etme şekli, yaklaşma şekli birazcık değişmeli. Değişmeye de başlamalı. Çünkü uygun fiyatlı G4560'da bile kısıtlamaya gidip i3 kanadına, <laughs> i3 işlemci kanadına bizleri yöneltiyorsa burada bir son kullanıcı dostu bir tavır aramam, aksine farklı bir tavır ararım. Görünen şu ki AMD kanadında artık hani sırtımız yere gelmez gibi gözüküyor. Çünkü son kullanıcı bu noktada rahat eder. İstediği gibi paşalar gibi AMD kanadında sistemini toplar. Lakin ekran kartı konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yer yer bellekler de hani fiyat artışı yakaladı. DDR4 bellek olsun. Durum böyle olunca aslında hani Uzak Doğu'da herhangi bir şey patlak verdiğinde direkt tüm ülkeler etkileniyor. Direkt pazara yansıyor. Birileri pazarı çok iyi bir şekilde kontrol ediyor. Aslında bakarsanız o kadar maliyeti olmayan ürünler, şu bellekler taş çatlasa tanesini 15-20 dolara mal ediyorlardır. Tabii ülkeden çıkış, gümrük vesaire derken bayağı bir <laughs> karşımıza iyi bir fiyatla çıkıyor. Hadi 15-20 olmasın da 30 olsun, 40 olsun ama yine karşımıza farklı bir şekilde çıkıyor. Durum böyle olunca baba şey diyorsun yani, kullanıcıya en çok değer veren yerleri aramak istiyorsun. En çok samimi olan yerleri aramak istiyorsun. Şu an mesela sosyal medyada baktığımda da kullanıcıya sıcakkanlı bir şekilde yaklaşan noktalardan bir tanesi. Mesela Nvidia'nın şeyini çok seviyorum. Sosyal medya sayfasını çok seviyorum. Şu an gördüğüm en sıcakkanlı yaklaşan nokta orası. Bu tarz şeyler de kullanıcının hoşuna gidiyor. Ya bunları iyi gözlemlemek lazım. Velhasılı işin özü, inceleyip sık dokuyun, iyice araştırın. En ucuza nereden satılıyor, kim satıyor, garantisi var mı, şusu var mı, busu var mı? Fiyatlar neden yükseldi, ne zaman düşer, düşmezse ne yapabiliriz? Birlik olun arkadaşlar birazcık. Yani fiyatları aşağı çekmek pazarda olan sizlerin elinde. Yani kalkıp da başka şeylere suç atmanın ya da başka şeyleri suçlamanın manası yok. Bu böyle yani, asırlardır bu böyle. Montaigne demiş abi, 1500'lü yıllarda adam demiş yani. Dönem hep aynı dönem. <laughs> Dönem hep aynı dönem olduğu için ne yaparsanız yapın, tamam mı? Hani birlik olup bir şekilde hareket etmek dışında hiçbir işe yaramayacak. Yani bunu kafanıza iyi sokun. Pazarı siz belirliyorsunuz. Pazarın gücünü siz belirliyorsunuz. Pazarın gücünü belirlediğiniz için de bir noktada son kullanıcı olarak hangi fiyatlara görmek istediğinizi oturup yazın, mail atın, konuşun, irtibat halinde olun. Yani markaların sizi sahiplenmeye çalışması kadar siz de onları sahiplenin. Nasıl sahiplenin? Yön vermeye çalışarak, destek olmaya çalışarak ya da beraber ilerlemeye çalışarak. Bu şekilde hani siz ve sizin gibi, benim gibi birçok arkadaşımız daha etkin rol alabilir, daha etkin bir şekilde cebinde kalacak parayı kullanabilir. Velhasılı söyleyeceklerim bu kadar. Intel mi AMD mi kanadında bu sene AMD bir numara oldu. Affetmedi baba. Kısacası böyle. Elimden geldiğince sizlere deneyimlerimi aktardım. Birazcık sohbet niteliğinde oldu bu program. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı da unutmayın.